Annemi gördün mü?
Görmedim.
Bana ihtiyacınız olursa aşağıdayım ben.
Savaş. Sağ ol.
Benim yüzümden oldu. Ben takip ettim sizi babamı görmek için.
Gerçekten mi?
Annem bana kızıp gitti.
Niye görmek istedin o adamı Peri?
Görmek istedim. Tanımak istedim. Annem çok kızdı bana. Benim yüzümden eve gelmiyor.
Şşş. Bak öyle saçma sapan şeyler söyleme, tamam mı? Sakın kendini suçlama.
Annem iyi mi? Nerede şu an? Ne yapıyor tek başına? Bizi düşünüyordur kesin.
Bilmiyorum.
Çıkarırlar değil mi annemi? Abla, yarın mahkeme varmış. Ne olur biz de gidelim. Ne olur ben annemsiz yaşayamam. Belki çıkarırlar annemi.
Yarın gidecek misin?
Sorma bunları ne olur.
Gitmemek için kendini ikna etmeye çalışıyorsun. Anneni düşünmüşsün. Ağlamışsın.
Düşünmüyorum.
Konuşmaya ihtiyacım var. Konuş, anlat, rahatla.
İstemiyorum.
Niye geldin o zaman?
Gözlerimi kapatmak için geldim.
Çocukken ne zaman başım derde girse gözlerimi kapatırdım. Üçten geriye sayardım. Sonra annemin ciddi ifadesi belirirdi karşımda. Üç, iki, bir. Annem ne yapmam gerektiğini söylerdi bana. Ben de onu dinlerdim.
Şimdi ne diyor?
Konuşmuyor ki artık benimle.
Annenle ilgili hatırladığın en son ve en güzel anıya sımsıkı sarıl Nazlı.
Sen ne hatırlıyorsun annenle ilgili?
Salonun ortasında bir sehpa. Kapının yanına çekilmiş. Üzerinde annemin terlikleri. Annemin ayakları çıplak. Öylece yukarıdan bana bakıyordu gülümseyerek.
Hiçbir şey söylemedi mi?
Hiçbir şey söylemedi. Oyun sandım önce. Tavandan iple sarkıyordu kukla gibi. Seslendim. Anne. Anne diye. Hiçbir şey demedi. Gidiyordu sadece öyle. Bir tek bunu hatırlıyorum.
Çok üzüldüm Savaş. Üzüldüm.
Dört yaşındaydım. Ve ben annemle alakalı sadece onun gülümsemesini hatırlıyorum. Anneni yalnız bırakma Nazlı. Biliyorum her saniye o var aklında.
Yok.
Nereye?
Yalnız kalayım.
Nazlı. Nasılsın?
Böyle göründüğüme göre.
Zor bir dönem geçirdiğini biliyorum. Ama sen güçlü bir kızsın, üstesinden geleceksin.
Eğer bunları söylemek için durdurduysanız teşekkür ederim. Ama şimdi Peri'nin yanına çıkmam lazım.
Savaş'ın sana nasıl destek olmaya çalıştığını görüyorum Nazlı.
Elinden geleni yapıyor sağ olsun.
Siz sadece yakın arkadaşsınız, değil mi Nazlı?
İhmayı anladım. Hatta niye ima ettiğinizi de anladım. Öğrenmişsiniz sanırım.
Belki.
Melisa söyledi size. Hatta sırf size değil, Haluk Bey'e de söyledi.
Anlamadım. Haluk'la ne ilgisi var bunun?
Yani şöyle ki Haluk Bey ve Melisa'yı teknede gördüm. Yani konuşuyorlardı. Muhtemelen bizi gambazlıyordu. Yoksa Haluk Bey'in Melisa ile başka ne işi olabilir ki? Ama merak etmeyin. Artık savaşlarımızda öyle bir şey yok.
Gördüğün kişinin Melisa olduğuna emin misin?
Evet eminim. Müsaadenizle iyi geceler.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir gün sen güneşe baksa, bir yanına.